var ediciyi keşfedebileceği bir yol var iken, dilerse de akletmeyerek her şey böyle varmış zaten diyerek üstüne yatıp iradesiyle Cenab-ı Hakk'ı yok sayacağı bir yola da girebilir. Bu iradenin oluşabildiği özel, özenle tanzim edilmiş bir ortam burası. Dolayısıyla bazı kimselerin efendim neden kalü belayı hatırlamıyorum? Zaten hatırlaman gerekmiyor. Senin buradaki sorumluluğun onu hatırlayarak, hatırlayarak oluşsun istenmiyor zaten. Buradaki sorumluluğun aklederek, istersen farkına vararak oluşsun isteniyor. Ama sen farkına varmak istemezsen, sana zorla göster- gösterildiği halde, ki süreç öyle işliyor, dünyaya gelen insanlar hayattaki var edici kudretin büyüklüğünü, gücünü, var etme etkisini, yetkisini gözlemleyebilmek isterlerse gözlemleyebiliyorlar. Aklederek, inceleyerek, düşünerek. Sonuçta varlık burada var, o zaman var edici illaki olmalı. Temel prensibiyle bu muazzam karmaşık sistemli varoluşun var edicisi olması gerektiğini, gerektiğine uyanabiliyorlar. Ama tut ki uyanmak istemedi, uyandırılıyorlar. Bu da Allah Azze ve Celle seyurikum ayatihi feta'rifunaha, gösterecek size ayetlerini isteseniz de istemeseniz de, isterseniz bu sizin attığınız bir adım olarak size yakışan olan bu. Ama istemediniz, görmemeye çalıştınız, mümkün değil, illa gösteririz. Cenab-ı Hak وَأَمَّا ثَمُودُ, Semud'a gelince فَهَدَيْنَاهُمْ, onlara da hidayet ettik. Onlara da gösterdik. Öyle göstermeden, yol nedir, iz nedir belli etmeden insanları öldürüp helak etmiş, zulmen yok etmiş değiliz. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Senin Rabbin kullara zulmedecek birisi değil. Semud mesela, onlara da hidayet ettik. وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ. Peki onlar ne yaptılar? فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى. Onlar kör davranmayı, görmemeyi hidayete daha sevimli buldular.